Agalar, videoya başlamadan önce yarım saniyenizi alacağım. Abone olmayan ve olan kullanıcılar oranını görüyorsunuz. yetmiş dokuza yüzde yirmi. Yani onca video çekiyoruz, emek yapıyor. Emeğimizin karşılığını alamıyoruz. Emeğimizin karşılığını almamız için bir abone olur musunuz be? Rica ediyorum be. Biz de yükselelim. Biz de abone kazanalım ya. yüzde elli elli olsa bile yeter bizim için ya. Vallahi yeter ya. Sizden bir ricam abone olmanız. Teşekkür ediyorum hepinize. O zaman iyi seyirler. Agalar ya, karşınızda Need for Speed Unbound. Evet, bu seferki serimiz Need for Speed Unbound. Ee, uzun süreden beri Need for Speed serisi çekmiyordum. Bari dedim Need for Speed Unbound çekeyim. Bakalım nasıl oyun. Bir test etmek için girdim. Abi ara sahneleri, ara sahneleri demişim. Eğitim görevlerini falan yaptım. Şimdi bakalım hikaye akışından devam edeceğiz. Hadi bakalım. Oo. Müziklerden telif yiyeceğiz değil mi?
Whoa. I've
Müzikleri kapatayım dur. Band müzik. Garaj müzik. E, telifsiz müzik de olsa da. Free roam müzik. No music in free roam. Acaba bu mu telifli müzikleri kapatıyor ki? Bakalım aç, açalım şimdi. Nasıl bir müzik gelecek bakayım. Aynı müzik mi? Yani Müzik Master Volume varmış lan, direkt buradan kısabiliyormuşuz.
never seen a meet up this packed before. Better get your game face on.
Neyse bir bölüm böyle çekelim bakalım, telif derse kapatırız müziği. üç bin dolar ödül. Ha. Nissan Silvia aldım bu arada başta. Hangi arkadaki söz kısmı gitti. Şey geldi. Normal müzik kaldı. Evet, bizim adam bu. Ben böyle yaptım karaktere. Hayır, arkadaki müzik seslendirme gitmemiş.
I'm feeling the pressure.
Welcome to Lakeshore. You have to be this tall to ride.
Acıyor. Drift mekaniğini pek fazla anlayamadım ya.
I got this. I'm doing this.
Bana iki kez S tuşuna bas
I'm literally doing this right now.
That's it.
diyor. S tuşuna basınca drift çekecek diyor ama ben sıkıntı şu.
Keep up with them.
S tuşuyla çekmek istemiyorum drift'i. El freniyle çekmek istiyorum abicim. Ben burayı driftine güzel dönerdik.
If we get pulled over, I'ma tell them you jacked me.
Wait, what?
<laughs> Just playing.
Bir bölüm çekip yükleyeceğim bakalım.
I'm glad it's you in the car with me. Been a long time coming.
Telif atıyorsa müziklerden müzikleri kapatacağım.
Just don't tell Rydell.
On what?
That's what I'm talking about.
Aslında var ya, telifsiz müzik seçeneği de olacak oyunlarda. Ama never yaptım mı yapmadım onu da bilmiyorum. Bakarım birazdan. Hop, ne yapıyorsun lan sen polis? Oyuna odaklanalım lan. Bas oğlum, bas oğlum, bas oğlum. Boşuna mı aldık seni? Bas. Bas, bas gaza. Oo.
All right, looks like I got some competition.
Oğlum bu ne lan? Kazanamadık lan.
My lord, I barely felt that. Oh, finally got past me, huh?
Zorlayıcıymış biraz galiba. Aynen. Var ikinci olak. İkinci iki nokta altı kazanıyormuş. bin altı yüz aldık. Neyse. İç seviyesi bir tık yarım oldu. O iç seviyesi doldukça galiba polis seviye şey atlıyordu. Değil mi?
That meetup felt weird. Needed a bit more style, you know?
Şimdi garaja mı gireceğiz? Return Rivals diyor.
You wouldn't know style if it fell out of the sky. What
Please. I'm only letting you drive this thing 'cause you needed something to do.
are you talking about? I have lots to do. Posing on the hood, looking cool, invisible.
Ya bu polisler etrafta dolaşıyordu.
I'm telling you, when I'm running those meetups, they'll be epic.
Şeyim var bilmiyorum ha. Hız limiti kaç bilmiyorum ben.
When you're running those meetups.
I'm not gonna be in that garage forever, you know.
E inşallah şey yapmamışlardır hız limitine.
This girl's got ambition. You feel me?
Polis, e, M P'ye göre yapmamışlardır.
Ambition to finally get some style.
I always have a plan.
Oh, I don't doubt that. I do doubt you have style, though.
Geldim geldim. Oy. Ah be, ince kes. Geçiyorduk da geçemedik.
Evet, garaja gir. Ha, böyle gara para toplanıyormuş. Tamam. Para elde olmuyormuş o zaman galiba. Garaja girince para elde oluyor. Anladım. Tamam.
How did you out there today?
Car's looking good.
Bizde bu var. Biz bunu kullanıyormuşuz.
Driving ain't bad either.
You two make a winning team.
Nasıl?
Speaking of winning, you see those new cars out front?
Gözükmüyor ki. Normal galiba.
I got a client wants one of them back tomorrow. Looking for that
Efektif mi olsun? İzleyen varsa işte yorumlarda belirsin.
That's what I take care of it tonight.
Efektif mi olsun yoksa normal standart her zaman aşina olduğumuz duman efekti mi olsun? Şimdilik şunu koyayım. Tamam mı? Bu ne lan böyle? Oy. Ee, şimdi ne yapacağız? Bir şey yapacağız mı? Body'de bir şey var. Body kit. Ha. Body kit'i iniyor. Onu satayım. Bu ne lan? Tok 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 şakası da da. Bu ne kanka? Bu Mustang'e dönüyor Silvio lan. Ama bu olur da yani şu olmaz. Bu da olur bak mesela da yani şu olmaz kanka. Bu ne? Mustang'e dönüyor ama. Yüksek ihtimalle bunu yaparız biz. Neyse, body kit takmaya gerek yok şu anlık ya. Kendimiz de yaparız belki, bilmiyorum. Araba alçakta kalsın ya. Şöyle kalsın. Sandalye zaten otomatik galiba. Çıkalım biz. Next. Neredeymiş yarış? Buradaymış. on iki binlik var. Bir de o kitle ama şu altı binliğe gideceğiz. Hadi gidelim bakalım.
Yo, watch out for blue lights. Heat from earlier ain't died down yet.
Imagine us on the evening news. Rydell would blow a gasket.
<laughs> Hey, it'd be great P R for the garage.
Yüksek ihtimalle o müziklerin telif yediğim kısımlar sessiz olacak.
So what's next for you?
Haberiniz olsun.
After the race?
After the race, after Rydell's. You can't work there your whole life.
Eğer sessizse yüksek ihtimalle telif yemişizdir.
I never thought about it. I was just focused on getting out of the foster system. Rydell's ride's exactly where I need to be. He's been good to us.
Yeah.
Ona göre ben zaten o müziklerin sesini kapatacağım.
Tell you the truth, most stable place I've been in a minute. But sometimes, I don't know, I get this itch in the back of my skull.
Telifli müzik mi değil mi bilmiyorum çünkü. Hı?
We found somewhere we belong now, somewhere solid. And we've got a plan. Win shit.
<laughs> No, we gonna win shit. Lots of shit.
yüz yirmi ile gidiyoruz, bir
Hey, kid, there?
Yo, what's up?
şey yemedi.
You seen my pipe wrench?
That one you nicknamed Wrenchy?
Yeah, Wrenchy. Where is he?
You try the red cabinet?
Of course I tried the red cap, and I always try the red cap, and never mind.
Gece yarışı, hadi bakalım.
Where was he?
The, um, in the, uh, you know.
Ya yine mi buraya geldik lan? Hep buraya mı geleceğiz yarış için?
Mm-hmm. Later, Rydell. You know we can't enter every event, right?
Events.
We ain't got the money for the big leagues yet.
Rivals ne? Ha, yarışacağımız ekip bunlar. Tamam. O on iki on binlik şey için dört bin dolarımız olması lazımmış galiba katılmamız için. dört bin dolar veriyoruz. Ama müziksiz de olmuyor ki bu oyunlar ya. Need for Speed yapmışsın ya. Hadi bakayım. Bizim arabanın kalkışı niye böyle lan? Patinaj çekiyor bildiğin.
Don't get too up yourself.
Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Dur bir dakika. Hiç aklıma gelmedi o benim bak. Dur lan, yanlış yere girdim. Ben bunu yüzde yirmi yap. Bunu da yüzde yirmi yapayım. Müzik sesi de yüzde yirmide gelsin. No music in free roam. E şunu şöyle yapayım. Always yapayım. Müzik sesi gitti. Always yapınca değil zaten. Normal müzik sesi gitti. yüzde yirmi yapınca. Bakalım o müzikleri telif atmıyorsa bunu bir sesini biraz da arttırın böyle.
Uh-huh.
Kulağımıza gelecek gibi şeklinde.
Uh-huh. Not long till I pass.
Oh, I ain't about to let you get away with that.
Hop polis. Policeman.
It's on.
Hala şu drift mekaniğine alışamadım ya. Bir alışsam var ya. Bu sefer altı K benim olacak lan. Uçacağız mı? Hop. Turlu yarış mıymış la bu?
Warned you before you do that again.
Aynen.
Just one mistake and I'm through. How do you like that?
Lan oğlum. Kalk hadi.
Hey, I'm just playing.
Dengemi bozdu o benim ya. Yavaşladı orada, tam yanlayacakken arkadan çarptım ya. Hayır. Ha, kaybetmedik. Ben de son uçuş şey sandım. Sağ tarafta kalıyormuş ya.
All units, crook last seen entering Apollonia District.
Yo, I ain't far behind.
Niye yetişilmiyor lan bunlara? Bizim araba bir tık kalıyor bunlardan. Ya yine ikinci olduk ya.
Patrol ready to help you guys.
Neyse, yapacak bir şey yok. Yine ikinci olduk. Continue. Bir hit doldu. Yeni araba alınca bu hit azalıyor. Up chest remote. Get ready. Aa, polisten kaçmam ya. Lanet olsun.
They gotta be close to giving up.
Search the entire area. Suspect got away.
Tamam, kaçtık.
Call this chase off.
beş bin üç yüz doluyor.
Nice driving.
Şimdi para galiba hesapta değil.
Imagine if Rydell could have seen that.
Seriously?
O görev, e, o şeye gidemiyoruz
He'd lose it.
I know he got up to worse back in the day.
galiba.
Not Rydell.
Nasıl diyeyim?
He does everything by the book.
Neydi lan onun ismini unuttum ama.
It's all about family, kid.
O dört binlik yarışa gidemiyoruz galiba. dört bin verdiğimiz yarışa. Çünkü para şu an şeyde ya. beş bin üç yüz yazıyor ya. Bak, şöyle bir bakalım. Dur, map'ten bakabiliyoruz mu?
Today was real fun,
Katılabiliyoruz mu lan?
man.
Katılabiliyoruz galiba lan.
I'm not sure I'm ready to head back yet.
O beş bin üç yüzden en fazla gider ya dört bin. Dur bakalım, gidelim. Seviyesi bir oldu zaten. Bak polisler artık kırmızı. Gördüğü an polis bizi yakalamaya çalışacak.
So, after Rydell's retired, we've torn up the circuit and become legends of the lane.
O taraftan görmüyor değil mi bizi? Şöyle yanından gideyim de.
What are you gonna do?
Tour all the big stadiums, sell out gigs, get fed grapes by my entourage.
Biliyor mu lan bura? Ha.
What? What you got your eyes on?
It's weird, you know, working the garage and seeing what Rydell's built.
Hit seviyesi gündüzler için geçerli değildir inşallah.
Got me thinking maybe I can make something for myself here too.
Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım.
You did, and we're driving it.
Something more than this car.
I'm just happy we're doing what we're doing. I like working at the garage.
Taking stuff out, tightening some screws, putting the stuff back in.
Polisi de çok yapmışlar oyunda ha.
Pizza nights on the sofa, that smell of gasoline, Rydell trying to convince us that this is the season the Spins are finally gonna win.
Ha, and I'm LeBron.
Ay sıçayım, tam gideceğim. Sola dön lan.
You're right.
Ah, dönmedi be.
Guess I haven't worked it all out yet.
There ain't no rush.
The future's like this road.
What?
Polisler yüzünden biz yarışamayız da ama.
Ahead of us?
Hızlı yarış falan yok mu?
Lame.
Her yerde polis var. Gör, baksana anasını satayım. Niye bu kadar çok yapmışlar ki bana? Sağa döneceğim mi? Dönmeyeceğim. Düz mü devam edeceksin? Sola mı döneceksin? Düz devam ediyor. Tamam, arkasından gidelim. Ne kadar var daha ya? Ananı satayım. Karşısından ne geliyor? Oğlum bu kadar çok yapmasaydınız polisi lan. Her, her yerden polis geliyor anasını satayım. Gece olduğu için mi bilmiyorum da. Çok fazlalar. Her seferinde polisten mi kaçacağım ben? Neyse geldik ama. Event. Aynen verebiliyoruz galiba aynen. On dört bin verdik. on iki, on iki bin miydi? on bin miydi lan? Sprint race mi? Ben vites... Ha tamam. Vites atma yarışı var mı bilmiyorum abi. Drag race var mı bilmiyorum. Varsa vites atma düşünü bilmiyorum çünkü daha.
Start your engine.
on iki K alıyormuş.
You have rules.
Oğlum, soldaki araba canavar gibi. Aa, polis var önümüzde.
Ain't no here we go.
Hadi bakalım.
Suspect evading capture.
yüz altmış dört. üç yüz on, üç yüz on dört görüyorum demiştin top speed.
I got this, and I think you know it.
Yakalanınca bir de paralar polise gidiyor ha.
Perp has hit the freeway.
Sıkıntı o. İleride çok sıkıntı yaratacak zorlaşınca.
All units be advised, perp has entered Lake Virgil.
Burada top speed yüksek olan araba birinciliği alır. Bizim gibi. Bizim üç yüz on dört. Arkadan yetişiyorlar ama.
This race is still gonna be mine.
Bad news, Control. We can't continue the chase.
Son anda geçmezler değil mi lan?
yetmiş iki. Otoban faresi. Ananı satayım.
Let's play.
All units, perp last seen entering Southland Drive.
Alamadım ki virajı. Uf, çok hızlı geliyorlar.
You are not about to take my money. Did you let me pass you?
Hayır. Abicim ya. Son anda verdik ya. Ya son anda ya. Sıçayım ya. Virajı alamadım. Fazla dönersem kayar diye fazla da döndüremedim. Neyse on bin aldık. altı bin kar etmiş olduk yani. sekiz bin edecek, ne güzel. on iki bin alsaydık. Ha, polis yoktu ki ya.
Cops on our tail.
Son anda yol değiştirdim. Yol değiştirmiş midir o da? Aa, yemiyor. Yedi lan galiba. Aradan bir yerden kaçmam lazım.
They gotta be close to giving up.
Buradan aşağı ineyim. Tamam. Hı.
Too good for these guys.
Kaçtık. O zaman bir de ödül aldık. Şuradan bir garaja gidelim.
Just got a text from Rydell.
He lose wrench yet?
Paramızı garantileyelim.
He's left the keys for those new client cars he wants me to work on.
O kadar. O zaman bir bölümün sonuna gelelim.
Just wait. He's gonna lose his shit when he sees what I can.
Need for Speed Unbound böyle devam edecek.
Once you're ready to head back to the garage, I'll get started.
Ama ne bileyim yani. Alışmak gerekiyor. Çok iyi sürmek için. Abi de araba nedense güçsüz kalıyor neden yarışlarda. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Modif güçlendirme var mı bilmiyorum da bakacağız işte. O zaman abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize oyunlar, eğlenceler. Bir sonraki bölümde görüşürüz.